9 ay koynunda gezdirdi beni. Ne cefalar çekti, ne etti anam. Acı tatlı zahmetime katlandı. Uçurdu yuvadan yürüttü anam. Anaların hakkı kolay ödenmez. Analara ne yakışmaz ne denmez.
Kan uykudan gece kalkar gücenmez.
Emzirdi sağlattı uyuttu anam.
Çocuğudum, anam bana ders verdi.
Okumamı çalışmamı öngördü.
Milletine bağlı ol da dur derdi. Vatan sevgisini öğretti anam. Tükenmez borcum var anama benim.
Onun varlığından oldu bedenim.
Kimi köylü kızı, kimisi hanım. Ta ezel tarihte kayıtlı anam.
Ben yürürdüm, annem bakar gülerdi.
Hastalansam sabahlar ederdi.
Hemen kucaklayıp okşar severdi. Çirkin huylarımı soyuttu anam. Veysel der koparma analar bağı.
Analar doğurmuş ağayı beyi.
İşte budur sözlerimin gerçeği. Okuttu öğretti büyüttü anam. Hakkını ödeşilmez eşin bulunmaz.
Ak sütünle besledin anne. Şefkatin bir şeyle satın alınmaz.
Kulağıma ninni söyledin anne.
Ne kadar tatlıydı gel yavrum derken.
Seyrederdim mışıl mışıl uyurken.
Elinde avucunda hiçbir şey yokken. Giydirdin, kuşattın, süsledin anne.
Bu gece rüyamda yaktın özünü. Şafalıyım tutamadım sözümü.
Okşadın saçımı, öptün yüzümü.
Başımı göğsüne yasladın anne.